Bilgi Birikim Sistemleri'nin IBM ile iş birlikteliği 2001 yılına dayanmaktadır. Yazılım teknolojileri üzerine çalışan iş uygulamaları ekibimiz ile IBM, HCL ve DELINEA üreticilerinin seçmiş olduğumuz ürünleriyle 3 ana başlık altında projeler gerçekleştirip bakım ve destek hizmeti vermekteyiz. Hizmetlerimizden birincisi dijital otomasyon ve entegrasyon. Dijital otomasyon başlığı altında kurumların dijitaldönüşüm süreçlerinde ihtiyaç duyulan doküman ve içerik yönetim sistemleri için IBM FileNet ürünü, iş süreçleri ve iş akışları yönetimi için IBM Business Automation Workflow, imaj işleme ve yakalama ihtiyaçları için OCR çözümü olan IBM DataCap, süreç analiz ve iyileştirme işlemleri için IBM Process Mining ve artık otomasyonun kaçınılmaz ürünü olan robotik süreç otomasyonu için IBM RPA konularında projeler yapmaktayız. Bu ürünleri tekil olarak konumlandırabildiğimiz gibi Cloud Pak for Business Automation paketi sayesinde toplu ve entegre çözümler olarak da sunabilmekteyiz. Uygulamaların farklı sistemlerle veri alışverişini sağladığımız API'lerin yönetim ve güvenlik süreçlerini tek bir platform üzerinden yönetmeye yarayan IBM API Connect ürünü ile kurumların API deneyimlerini sorunsuz ve hızlı hale getirmelerini sağlıyoruz. Çalışma alanlarımızdan ikincisi ise güvenlik çözümleri. IBM'in geniş güvenlik ürünleri portföyünde BBS'nin uzmanlaştığı alan kimlik ve erişim yönetimi ürün ailesi, sektördeki adıyla Identity Management ürün ailesi. Kurumlardaki çalışanların hangi sistemlere, hangi yetkilerle erişeceğini, riskli rol ve yetkilerin tanımlanıp görüntülenebildiği ve ilgili aksiyonların aldırılabildiği projelerimizi IBM Security Verify Governance ürünüyle gerçekleştirmekteyiz. Ayrıcalıklı kimlik yönetimi, diğer bir adıyla PAM ürünümüz ise IBM Security Verify Privilege ve DELINEA Secret Server'dır. Bu ürün sayesinde kurumların ayrıcalıklı hesaplara güvenli erişimini, yetkili kişilerin şifreleri görüntülemeden sistemlere bağlantı yapmasını ve yapılan işlemleri video kaydına almasını sağlıyoruz. Güvenlik tarafındaki kimlik ve erişim yönetimi konusundaki çalışmalarımızın yanı sıra HCL AppScan ürünü ile uygulama güvenliği alanında siber saldırılara maruz kalmayı en aza indirmek, uygulama açıklarını tespit etmek, kontrol etmek ve çözmek için güvenlik testi stratejileri sunuyoruz. Çalışma alanlarımızdan üçüncüsü ise altyapı uygulamaları. Altyapı iyileştirme, görüntüleme ve yönetimi kolaylaştırma alanlarında OpenShift, IBM Instana ve DELINEA Server Suite ürünleriyle çözümler sunmaktayız. Kurumların altyapı tarafında geleneksel mimariler yerine Kubernetes ortamlarla daha hızlı ve esnek mimarilere geçişlerini OpenShift ile sağlamaktayız.
Uygulama performans yönetimi için IBM'in APM ürünü olan Instana'yı konumlandırıyoruz. Instana sayesinde altyapı ve uygulamalardan gelen sinyalleri dinleyip uygulama performansının ve yazılım geliştirme süreçlerinin optimizasyonunu sağlamaktayız. Bilindiği üzere Windows sistemler Active Directory yapısı ile tek bir platform üzerinden yönetilebilirken maalesef Linux ve Unix sistemler için bu durum geçerli değil. Bu ihtiyaç için sektörde uzun yıllardır geçmişi olan DELINEA Server Suite ya da eski adıyla AD Bridging ile projeler gerçekleştiriyoruz. Server Suite sayesinde Linux ve Unix gibi sistemlerin Windows Active Directory'ye eklenmesini ve Active Directory üzerindeki hesapların yönetilmesini sağlayarak Windows olmayan altyapıların yönetiminin kolaylaştırılmasına destek olmaktayız. Ürün ve çözümlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak veya demo ortamlarını görmek isterseniz izin verin size ulaşalım.